Herkese merhabalar, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün size hem AliExpress'ten yaptığım alışverişi göstereceğim hem de siz nasıl güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz AliExpress'ten, birazcık ondan bahsedeceğim. Beni Snapchat'ten takip edenler biliyorlar. Snapchat hesabım pıt burada. <laughs> 11-11 indiriminde Kasım ayında AliExpress'ten bir sürü şey almıştım ve geldiği zaman sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Hazır gelmişken nasıl alışveriş yapılır, hangi püf noktalara dikkat etmek lazım, onları da hızlıca bir anlatayım dedim. Ürünlerin çoğu aksesuar, o yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Ürün kısmıyla sizi çok fazla sıkmayacağım. Ürünlerin hepsinin linkini ama aşağı bırakacağım. Siz almak isterseniz gidip oradan bakabilirsiniz. Şu an dolar kuru çok çılgın. Bunun farkındayım ama zaten AliExpress'ten alışveriş yapacaksınız. Muhtemelen yerli üretimi olmayan bir şey arıyorsunuz demektir ve yerli üretimi olmayan bir şey buradan da almaya kalksanız her türlü döviz kuruna bağlı olacağından yine AliExpress'ten almak daha karlı olacaktır. Lafıma başlamadan önce şunu da söyleyeyim. AliExpress bir online satış sitesi, Çin merkezli, Çin'den yapıyor <laughs> satışlarını. Çoğu üründe kargo bedava ama geliş süresi yaklaşık 1-1,5 ay ama 2 ayı da bulabiliyor. Hemen ürünlere geçeyim. Şöyle üzerimdekilerle başlayayım. Bu boynumdaki 3 parçalı bir choker vardı. Onun sadece tek bir parçası. Kulağımda da patlama efektli küpeler var. Yakın çekimden de daha rahat görebileceğiniz gibi. Dediğim gibi çoğu aksesuar, o yüzden aksesuarları hızlı hızlı geçiyorum. Ben fantastik şeylere bayıldığım için bir tane böyle tırnak parçalı yüzük var. Bunların gerçekten fiyatları çok çok ucuz. Yani hepsinin fiyatlarını şu köşelere yazıyor olurum zaten. Ne hızla kararıyor derseniz herhangi ucuz bir aksesuar aldığınızdan daha hızlı kararmıyor. Bir tane böyle yüzüğümüz vardı. Bunun dışında birkaç tane bileklik aldım. Çok sade modeller tercih ettim. Nedense öyle geldi içimden. Diğer türlü takmıyorum çünkü bir şeyle uyduramıyorum falan. Bir tane şu şekilde böyle sade, ortası tek şeritli bir bileklik var. Onun dışında mermer desenli şeyleri seviyorsanız bir tane böyle var. Bunların hepsi her bileğe uyabilir, yani rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bir tane şöyle halka bileklik var. Takması oldukça kolay. Bileklikler bu kadardı sanırım. Bazı ürünler henüz gelmedi. Bazı gelenleri de ben kaybettim. Aksesuar konusunda rezaletim. Yani bir şeylerin kararıp kararmayacağını önemsemiyorum. Çünkü kararına kadar ben zaten kaybediyorum. Her şeyi, yüzükleri, küpeleri, kolyeleri, felaketim yani. O yüzden de zaten aksesuara çok fazla para vermek istemiyorum. Biliyorum ki gidiciler yani. <laughs> Bir tane şöyle sade bir kolye var. Para gibi, altın takmışım gibi. Tek bir tane cumhuriyet.
Onun dışında üçlü choker demiştim. Diğer parçası üçlü choker'ın. İstemediğiniz kadar choker var zaten AliExpress'te. Gidin bir bakın, çılgın çılgın modeller var. Mesela ben o çılgınlardan bir tane şöyle şeffaf aldım. Choker'ların problemi şey biliyorsunuz, hani boynu ortadan kestiği için bazı durumlarda kalın gösterebiliyor. Bazı durumlarda hoş durmayabiliyor, o yüzden çok böyle yakın olduğunda hani ortadan kesmeden birazcık daha hissiyatı vermeden takabileceğim bir şey olsun diye bunu tercih ettim. Onun dışında bir tane daha dantelli choker aldım. Şöyle hiçbir özelliği yok. Öyle önüme geleni almışım yani. Geldikten sonra fark ettim bazılarını. Ampul şeklinde olan küpeler var. Bu cam kısımları kulağın arkasında kalıyor. Böyle içleri şey dolu, boncuk dolu. Bunların farklı farklı modelleri var ama daha önce bu taraflarda hiç öyle bir şey görmedim. Gerçekten farklı. Onun dışında standart şeylerden de aldım. Bir tane açmamışım bile bakın ambalajını. O kadar yeni yani. Hemen gelir gelmez sıcağı sıcağına çekiyorum videoyu. Bir tane hilalli saç tokası. Böyle elmas desenli küpeler var. Bu herhangi bir yerden alabileceğiniz bir şey. Çok orijinal, farklı bir şey değil yani. Onun dışında böyle damla küpeler aldım. Yani normalde daha önceden benim böyle küpelerim vardı. Bir eşini kaybettim. Çok üzüldüm sonra. AliExpress'te bunları görür görmez aldım o yüzden. Bir tane böyle bir çift ilginç tasarımlı küpe var. Açıkçası bunları çok sevdim. Hem sadeler hem modernler hem de hemen her şeyle kullanabiliyorsunuz. Saat aldım iki tane. Bir tanesinin camı kırık geldi ve ben camının kırık geldiğini fark etmeyerek onayladım. Ödemeyi yaptım. Neyse çok fark etmiyor yani. Kırık dediğim çatlak ya. Birazcık çatlağı var sadece, o kadar ama neyse yani kısmet. Bir tane de böyle metalik saat aldım. Saat çok takmadığım için o yüzden ona da saate de çok para vermek istemiyorum. Sadece hani aksesuar amaçlı 40 yılda bir. Yalnız bunların çok fazla sesi çıkıyor. Rahatsız edecek derecede çok sesleri çıkıyor. Onu da belirteyim dedim. Sonra ledli küpeler aldım. Bayağı yanan küpeler aldım. Bu benim aklıma gelmişti ve demiştim ki oha ne kadar akıllıyım. Keşke yanan küpeler olsa. Keşke böyle bir şey yapabilseler. Oo, benim haberim yok. Çoktan yapmışlar yani. Hayallerim suya düştü. <laughs> Bir tek ben düşünmemişim. Şöyle alttaki parçasını itince küpeler yanmaya başlıyor. İki çift aldım. Bir çifti mavi, mavileri kaybetmişim bile. Daha hiç takmadım. Çünkü o kadar kötüyüm yani. <laughs> Dediğim gibi rezaletim. Hatta bunlar aynı renk bile olmayabilir. Aa, lanet olsun, eşlerini kaybetmişim. Ay umarım bir yerden çıkar. Moral bozmak yok. Tam gaz devam. Bunların dışında bir de ruj, akrilik ruj organizerleri aldım. Türkiye'de bunlar birazcık pahalı biliyorsunuz. Neden öyle bilmiyorum. 4 tane aldım. Sadece bir tanesinin şurası hafif çatlak geldi. O kadar yani. Geri kalan da hiçbir problem yok.
2 dolardı sanırım. Şuraya yazıyorumdur muhtemelen, gerçi söylememin bir anlamı yok da. 24'lü bunlar. Bence gayet sağlamlar. İşlerini gayet güzel de yapıyorlar. <laughs> Ledli demişken ledli ayakkabılarımı göstermezsem olmaz. Ece çocuk musun derseniz evet. <laughs> Biraz ruhum bazı konularda çocuk. Çocukken de ışıklı spor ayakkabıları çok severdim. Gerçi bunlar ışıklı spor ayakkabı demiyoruz. Bunlara ledli ayakkabı diyoruz. Böylece havalı duruyorlar. <laughs> Bayağı dağıttım iyice. Böyle çeşitli ayarları var işte. Farklı farklı renklerde de açabiliyorsunuz. İkisini aynı renge de açabiliyorsunuz. Şu hemen bağcığının yanında USB ile şarj oluyorlar. Bayağı da uzun bir süre gidiyor şarjları. 8 saat kadar gidiyormuş sanırım. Ben bunu zaten kışın kullanmak için almadım. Yaz ayları için aldım ama söz konusu AliExpress olunca siparişi veriyorsunuz. Ne zaman geleceğini unutuyorsunuz. O yüzden erken davranayım dedim. Ama yaz akşamlarında utanmam açıkçası böyle bir şeyle gezmekten. Bence eğlenceli olur yani böyle bir şey giymek. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama bence böyle eğlenceli şeyler sadece genç yaştaki arkadaşlarımız için olmamalı, bilmiyorum. En azından aranızda dansçılar varsa, özellikle hip hop dansçıları, bunları bir deneyin derim. Snapchat'te en çok ilgiyi toplayan şey unicorn terliklerim. Ya inanılmaz tatlı değiller mi? Tek küçük minik kusurları birazcık büyük olmaları. Onun da sebebi herhalde iç kısmı o kadar dolgun ki demişler herhalde bunların ayağı sığmaz. Bilmiyorum neden bu kadar büyük gönderdikleri konusunda hiçbir fikrim yok. Ben yine de rahat ediyorum. Sadece şu içlerindeki materyal şey değil, dayanıklı değil. Yani böyle ezilecekmiş gibi mi desem, şekil kaybedecekmiş gibi mi desem, öyle bir şey. Tam zıttı bir şekilde de üstündeki işlemesi mükemmel yani. Çok sıcak tutuyorlar bu arada. Sonra çantalar var. Şimdi AliExpress'ten aldığım şeyler biraz değişik, sizin de gördüğünüz gibi. Yani nasıl ben de söylüyorum, değişik, böyle değişik. <laughs> AliExpress'ten aldığım şeyler birazcık değişik sizin gördüğünüz gibi. Çünkü zaten normal şeyleri burada her yerde bulabiliyorum. Ta oradan sipariş etmeme gerek yok. Orada sadece gözüme gerçekten farklı görünen ve hani burada hiç kimsede görmediğim şeyleri sipariş ettim. Şu sırt çantam var. Aşık olarak sipariş ettim. Ben zaten günlük hayatta sırt çantası kullanmayı çok seviyorum. Bu da hoş bir alternatif oldu. Şu an içi boş. Ama yine de formunu rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir başka ilginç tasarımlı sırt çantası. Ay yok, sırt çantası değilmiş, sallıyorum. <laughs> Normal bir tane çanta, çapraz çanta. Hem çapraz daha doğrusu hem şöyle kollu. Bu da böyle gitar Şeklinde bir çanta. İşlemeleri çok güzel. Bunlar aldığım çantalar genel anlamda çok ucuz değillerdi. Yani hani Türkiye'de de vermeyi beklediğiniz bir fiyattı. Aksesuarlar ve ayakkabıların tam tersine çantalarda fiyatlar birazcık daha yukarı. En azından kaliteli bir şey almak istiyorsanız. Bunun hem işlemelerini çok beğendim hem de farklı geldi. Çok sık kullanacağımı düşünmüyorum ama arada sırada beni mutlu edeceğini <laughs> düşündüğüm için aldım yani. Onun dışında bir tane böyle ay savaşçılı çapraz çantam var. Tam bir çapraz çanta canavarıyım. Her fırsatta çapraz çanta kullanıyorum. O yüzden böyle farklı, sevimli ve çocukluğumu anımsatan bir şeyin yetişkinlere uygun bir <laughs> versiyonunu görünce alayım dedim. Gerçekten güzel, hoş uyarlanmış bence. Çünkü çizgileri falan çok hoş ve hani böyle abartı değil. Yani gene hissiyat alıyorsunuz ay savaşçısı ama böyle çocuk çocuk bağırmıyor. Bir tane de böyle çok efsanevi özelliği olmayan bir çapraz çanta var. Ben bunu daha küçük bir şey zannediyordum. Belki hani şöyle şu kadar sanıyordum, öyle diyeyim. Geldi bu kadar. Ben büyük çantalardan çok haz etmiyorum. O yüzden birazcık hayal <laughs> kırıklığına uğradım. Evet ama önemli değil yani, yine de güzel bir çanta. Bu renkte, bu desene benzer ayakkabılarım var. Arada sırada onunla birlikte kullanırım diyorum. Ama çanta konusunda dediğim gibi çok takıntılıyım. Tek bir çantam var. Hep onu kullanıyorum. Hani bunlar böyle 40 yılda bir kullanmalık olacak büyük ihtimalle, ne yazık ki. Neyse, şimdi ürünleri gösterme faslını bitirdik. Ha, bir tane de peruğum vardı. Biliyorsunuz şu videoda o peruğu göstermiştim. Oradan gidip detaylara bakabilirsiniz. Evet. Bu kadar <laughs> galiba söyleyeceklerim. Tamam, şimdi nasıl alışveriş yapacağınızı anlatmaya geçeyim. Güvenli bir şekilde size buradan da ekrandan göstereceğim. Bu sayede adım adım nasıl yapılacağını rahatlıkla anlayabileceksiniz. Evet, ilk olarak AliExpress'e gidiyoruz. Ben Türkçesine gireceğim ama sizin de çok hızlı bir şekilde anlayacağınız gibi AliExpress'in Türkçe çevirisi inanılmaz kötü. Eğer kullanma imkanınız varsa şuradan Go to Global Site kısmına tıklayarak İngilizcesine gitmenizi tavsiye ederim. Ama ben yine de şu an Türkçesinden ilerleyeceğim. Herkes için anlaşılır olsun diye. AliExpress'e girdikten sonra atıyorum bir şey arayacaksınız. Mesela ne olsun? Çanta. Gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü size çantalar, bir şeyler çıkıyor. Şimdi AliExpress'le ilgili bilmeniz gereken şey şu. Çok fazla ürün var, çok fazla satıcı var. Bunların içinde kaybolmak kesinlikle istemezsiniz. O yüzden aramanızı doğru bir şekilde yapmak çok önemli. Öncelikle şu ücretsiz sevkiyat seçeneğini işaretliyoruz. AliExpress'te çoğu üründe kargo bedava. Bundan faydalanmadığınız zaman zaten çok yüksek kargo maliyetleri çıkıyor. Onlara boş verin. <laughs> Direkt ücretsiz sevkiyata tıklayarak diğer şeyleri eleyin. Gördüğünüz gibi çok fazla şey elenmedi aslında. Sonrasında da sıralamaya geçeceğiz. Şimdi bizim doğal dürtümüz, ilk dürtümüz fiyata göre sıralamak oluyor. Ama AliExpress'te bu hata oluyor. Çünkü çok fazla düşük fiyatlı ama Hiç satış yapmamış, hiç puanı olmayan satıcıyla karşılaşıyorsunuz ve onların arasından güvenilir bir tanesini seçmek çok zor. Yani evet, çok fazla satıcı var ama çok iyi satıcılar da var, çok kötü satıcılar da var. Siz iyi bir satıcı bulmaya çalışıyorsunuz. O yüzden ne yapacağız onun yerine? Siparişe göre sıralayacağız. Siparişe göre sıraladıktan sonra en çok sipariş alan üründen başlayarak aşağı doğru ilerliyor. Çok fazla sipariş alan ürünlerde şöyle bir imkanınız oluyor. Çok fazla yorum da oluyor. Şimdi mesela bir tane çantaya girelim buradan. En popülerine girelim. Bağ bozumu <laughs> çantasına girelim. Bağ bozumu ne demek ya? Bağ bozumu çantasına girelim. Şimdi bağ bozumu çantasına girmeden önce yalnız dikkat ettiğim bir şey vardı. O da satıcının puanı. AliExpress'te minimum 4.2'lik satıcılara güvenmenizi öneririm. Aksi halde <laughs> ürünlerinizde hata olma ihtimali çok yüksek demektir. Ben onun yerine direkt 4.5 ve üzerine odaklanıyorum. Ama çok fazla sipariş alan ürünlerde genellikle satıcı puanları yüksek oluyor zaten ama siz yine de bir ihtimal kontrol edin. Şimdi 4.9'luk bir satıcımız var, bir tane ürünümüz var, bir sürü sipariş almış. Bakalım, gelelim geri bildirim kısmına. Buraya tıklıyorum. Şimdi bu tarz yurt dışı sitelerinde muhtemelen en endişelendiğiniz şey ürünün resimdeki gibi gelmemesidir. Yani buradaki resimlere çoğumuz güvenmiyoruz. Özellikle AliExpress gibi Çin merkezi bir siteye <laughs> insan iki katı önyargılı yaklaşıyor. O yüzden de bazı arama özelliklerine dikkat etmemiz lazım. Şimdi çok fazla sipariş alan ürünlerde ürünleri teslim alan kullanıcılar ürünlerin orijinal fotoğraflarını paylaşıyorlar. Mesela şuradan burayı nedense Türkçe'ye çevirmemiş, anlamadım. With Pictures seçeneğine tıklayalım. Burada sadece fotoğraf paylaşmış kullanıcıların yorumları çıkacak. Burada yorumları da çevirmeye çalışmış ki yani Rusça kalsa daha çok anlardım belki. <laughs> Baya baya kötü çeviriler. Ama önemli olan zaten bizim için çantanın şekli şemali. Bakıyoruz mesela burada gerçekten koymuş, evinde fotoğrafını çekmiş, flashlı çekmiş, flashsız çekmiş. Bir hafta sonrasını çekmiş. Bir hafta sonra çorap çanta köşeleri sildim tüm demiş. <laughs> Mesela ne demek olduğunu bilmiyorum ama bir hafta sonrası olduğunu biliyorum en azından çantanın. Başka renklerine bakabilirsiniz. İnsanların elinin boyutuna bakarak çantanın boyutunu anlamaya çalışabilirsiniz. Bu sayede çantanın resimdeki gibi görünüp görünmediği hakkında daha fazla bilgi sahibi olursunuz. Bunun dışında mesela View Reviews from Turkey diye bir seçenek var. Oraya tıkladığınızda da sadece Türkiye'den gelen yorumları görüyorsunuz. O zaman genellikle şu seçeneği kaldırmak isteyebilirsiniz. Çünkü daha fazla yoruma ulaşma imkanınız oluyor bu sayede. Türkiye'den gelen yorumlara bakabilirsiniz. Onlar da İngilizce yazılmış sanırsam. Kalitesi çık iyiymiş ama bunun Türkçe yazıldığına <laughs> eminim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Mesela bu şekilde kendi ülkenize kaç günde teslim edildiğini falan da öğrenebiliyorsunuz. Bazıları sipariş teslim sürecinde yazmış oluyorlar çünkü. Aslında AliExpress'e alışveriş yapmak için bilmeniz gerekenler bunlar. Sepete ekle diyorsunuz bir renk seçtikten sonra. Bazı ürünlerde mesela şu an kargo bedava ama bazı ürünlerde ürün sayısını arttırınca gönderim maliyeti çıkıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Şu anda da bir gönderim maliyeti varmış. Ben sana ücretsiz sevkiyat demedim mi? Geri geliyoruz. Mesela şu an ücretsiz gönderi diyor ama demin de fark ettiğiniz gibi önce sayıyı arttırıp ondan sonra düşürdüğüm zaman bana gönderi maliyeti yazıyor. Bu şeyde dikkat etmeniz lazım. Şu an ben kendi hesabıma giriş yaptım ki size bundan sonraki süreci de gösterebileyim. Mesela sepete girdiğinizde buy from this seller ya da buy all diyerek her zamanki gibi kredi kartınızla alışverişinizi yapabilirsiniz. Burada farklı olan hiçbir şey yok. Sadece neden buraları çevirmediklerini hala anlamış değilim. Buton oldukları için sanırım. Her neyse. Bir şeyler satın aldıktan sonra süreç nasıl işliyor ona gidelim. Siparişlerime bakıyoruz şu an. Bunlar benim aldığım ürünler. Bunlar elime teslim edildiği için ben bunların teslim alındığını işaretledim. Aslında işaretlemeseniz de otomatik olarak belli bir süre sonra zaten kendisi ödemeyi gerçekleştiriyor. Ama yani ilgilenirseniz siparişlerinizde daha iyi oluyor. Çünkü bazı ürünler zamanında gelmiyor. Mesela benim şu aldığım ürün zamanında teslim edilmemiş. Ben de buna dispute açmışım. Dispute dediğiniz şey de ürünler zamanında teslim edilmediği zaman ya da bozuk teslim edildiği zaman sizin paranızı geri alabilmeniz için izlediğiniz bir yol. Mesela dispute açmadığım ama teslim edilmeyen bir ürüne gideyim. Bunu mesela açmamışım. Aynı zamanda AliExpress'in bir kullanıcı koruma politikası var. Yani şöyle bir şey. Sipariş verdikten sonra belli bir süre boyunca sizin paranızı satıcıya aktarmıyor. Bu üründen ürüne değişiyor. Bazı satıcıların süreleri çok kısa oluyor ve daha siz dispute açamadan para transferi yapılmış ve sipariş kapanmış oluyor. O yüzden ürünlerinizi yakın bir şekilde takip etmenizi öneririm. Mesela bakın bunun 58 günü varmış. Bunun 25 günü varmış mesela. Diyelim ki ben bana vaat ettiği süreden daha fazla beklemek istemiyorum. Bana vaat ettiği sürede ürün gelmedi. Siparişi yolda da olsa iptal etmek istiyorum. O zaman şu Open Dispute butonuna basarak ürün için ne zaman para iadesi isteyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Mesela eğer 3. ayın 15'inde ürün gelmezse ben para iadesi için başvurabiliyorum. Bazı şeylerde, ürünlerde bu daha kısa. İkinci ayın 10'unda bana bu ürün teslim edilmezse ben para iadesi alabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yani bir ürününüz teslim edilmediği zaman da yapabilecekleriniz bunlar. Genelde sorunsuz bir şekilde para iadesi alıyorsunuz. Ve hani teslim edilmeyen ürünlerde küçük parçalı ürünler oluyor çoğu zaman. Evet, AliExpress'ten alışveriş yapmanın püf noktaları da bunlardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra yanında çıkan minik zil işaretine basarsanız böylece videolar yüklendiğinde ilk siz haberdar olursunuz ve bir bildirim timi tadında böyle Videoları ilk öğrenen bir ekip kazanmış olurum ben de bu sayede. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.